Artık çalacak kapımız kalmadı zaten. Çalmayı da düşünmüyoruz. Bekliyoruz sadece. Merhabalar öncelikle. Ben Metin Kaya. İstanbul Zübeyde Mahallesi'nde yaşıyorum. Burası 3. ayın 20'si herhalde galiba. Tarihi tam hatırlamıyorum ama 3. ayın içerisinde yandı. Yaklaşık bir 5-6 ay oldu. Tam olarak evi bitiremedik ama yine büyük bir enkazı kaldırdık. Sadece mutfağımız kaldı. Bazı eksiklerimiz var tabii. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Bu yangının başından itibaren İstanbul Sultangazi Kaymakamlığı bize 5000 lira yardım etti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de 2000 lira yardım etti. Bu gördüğünüz koltukları işte kullanılmış koltuklar zaten. Elbise dolabı falan Büyükşehir Belediyesi verdi bize. Daha da başka yardım yapılmadı bize. Zaten eşimi de kaybettim Covid'den. Bir yıl kadar. İki de kızımız var. Liseye giden. Böyle bir mücadele içerisindeyiz işte. Yavaş yavaş evimizi yapmaya çalışıyoruz. Buradan da Büyükşehir Belediyesi olsun, İstanbul Sultangazi Belediyesi olsun hiçbir şekilde şu an destek vermiyorlar bize. Bundan da şikayetçiyiz. Mutfağımız hiçbir şekilde yapılmadı. Yani mutfağımızda hiçbir eşyayı boş verin, tesisatımız bile yapılmadı mutfakta. Yani mutfak dolabı, fayansı hiçbir şeyimiz yapılmadı. Elektriğimiz yarım kaldı. Suyumuz yapıldı. Kapılarımız değişmedi, camlarımız kırık. Yani eksiğimiz çok hala. Zaten 80-90 bin liralık bir zararımız vardı. Kaymakamlıkla Büyükşehir'in bize vermiş olduğu zaten 7 bin lira bir paraydı. Biz bu parayla yapamadık zaten bu evi. Arkadaşlarımızın, dostlarımızın, bazı akrabalarımızın yardımıyla bu evi yaptık. Yine bir 40-50 bin lira bir para gitti. Ama hala evimiz bitmedi. Ve eşyamız hala yok. Zaten kullanacak eşyamız yok. Hani gıdamızı koyacak buzdolabımız, çamaşırı yıkayacak makinemiz veya izleyeceğimiz bir televizyon. Bundan zaten hiçbiri mevcut değil evde. Zaten evimiz tam olarak bitmedi. Hala da eksiğimiz çok. Buradan Büyükşehir Belediyesi de duysun bizi, Sultangazi Belediyesi de duysun. Sultangazi Kaymakamlığı da duysun bize yani. Sadece yangında, enkazda, bu felakette 5000 lira mı veriliyor? Büyükşehir Belediyesi sadece bize 2000 lira verdi. Hem de enkaz. Yani İstanbul dışına yangınlar veya sel felaketleri olunca Büyükşehir Belediyesi gidiyor. Ya devlet yetkilileri gidiyor ama buraya bir şekilde gelen olmadı yani. Bundan da şikayetçiyiz. Yangın çıktı. Biz 2 gün hemen ertesi günü galiba, tabii hemen ertesi günü 153 aradık. Kaydımız oluşturuldu dedi. Bize mesajla geldi.
Ama bir ay sonra buraya gelebildiler. O da biz Sayın Ekrem İmamoğlu'nu cep telefonu ulaşana kadar. Ulaştıktan sonra hemen memur arkadaşlar eve girip baktılar, kontrol ettiler. Evin gerçekten yandığına inandılar. Bize hemen size dönüş yapacağız dediler ama yine dönüş yapmadılar. Ta ki 2 ay sonra dönüş yaptılar. Bizi Büyükşehir'e davet ettiler. Edirnekapı Sosyal Hizmetler Vakfı'na çağırdılar. Yardım sandığına. Oradan 2000 lira bize bir destek sağlandı. Yaklaşık bir ay öncesine kadar da bu koltuk, işte elbise dolabı, masa böyle şeyler verildi. Zaten kullanılmış eşya bunlar. Başka da bize hiçbir şey yapılmadı yani. Yani Büyükşehir Belediyesi bize geç dönüş yaptı. Yaklaşık 6 ayımız, 6 aydır bu ev yanmış. Düşünün işte. 6 ay sonra bize dönüş yapıldı. Şu an arayan soran yok. Biz 153'ü her aradığımızda kaydınız oluşturuldu, şikayetiniz alındı diyerekten böyle oyalanıyoruz yani. Kesinlikle dayanışma oldu. Zaten bir arkadaşımız elektrik tesisatını üstlendi. Yapabildiği kadar yani. Bir arkadaşımız su tesisatını üstlendi. Yapabildiği kadar yaptı. Ustalarımız ücretsiz çalıştı. Yani dostlarımızın vermiş olduğu yardımlarla burası yapıldı. Yani ne devlet yetkilisi ne belediye hiçbir şekilde bunlardan aldığımız şeylerle yapılmadı bunlar. Biz burası yani Gazi Mahallesi olarak biliyoruz. Zübeyde Hanım'da yaşıyoruz ama tek mahallemiz Gazi Mahallesi'ydi. Daha sonra 4 mahalleye ayrıldık. Biz burada doğduk, büyüdük. 78 doğumluyum. Bu evde doğdum, büyüdüm. Önceden bu mahalle bir dayanışma vardı. Bir komün yaşam vardı zaten. Birisinin çatısı aksa bile koşardık. Abilerimiz koşunca biz de koşardık. Böyle öğrendik yani bu mahallede. Ama bu mahalle bu şekilde geleneğini kaybetmiş zaten. Bana yapmadıkları için değil yani. Başkalarına da bu şekilde. Aynı yani. Yani bu mahalle bitmiş durumda zaten. Ama biz hala buradayız yani. Artık çalacak kapımız kalmadı zaten. Çalmayı da düşünmüyoruz. Bekliyoruz sadece. Yani üzülerek bekliyoruz. Yaptıkları doğru şeyler değil. Yani yetkililerin bu. Bu kapı zaten kilitlenmiyor.